Şimdi ne giymeliyim? Bu çok tatlı ve çok pembe. Aa evet, iyi görünüyorsun Barbie. Ne? Lütfen bana geç kalmadığımı söyleyin. Kahvaltım nerede? Günaydın Barbie Hanım. Bu şey nedir? Taze yapılmış bir smoothie istiyorum. Sadece bir dakika. Ah, bu zor olabilir. Yine de efendim için en iyisi. Kahvaltı hazır Barbie Hanım. Aa, sonunda. Oldukça iyi. Şimdi görünüşümle ilgilenme zamanı.
Yay.
Öncelikle inci beyazı gülüşümü koruyalım. Ah, bu benim en sevdiğim koku. Ve şimdi saç stilim üzerinde çalışacağız. Hiç kimse makyajı bir Barbie kadar iyi bilemez. Ah, bu kulağa önemli geliyor. Barbie konuşuyor. Film mi çekiyoruz? Evet, yardım etmeyi çok isterim. Bu film çok iyi olacak.
Uh-huh.
Unutulmaz göründüğümden emin olmalıyım. Ne kadar pembe, o kadar iyi. Ve şimdi son detay. El çantam. Şunlara bakın. Hepsi gri ve solmuş. Susamış olmalısınız. Bu film yıldızının bir şeyler atıştırma zamanı. Bu şeyler lezzetli görünüyor.
Uh-huh.
Çilek, karamel. Lezzetli bir karışım için onları bir araya getirelim. Çok lezzetli. Alo, evet geliyorum. Günaydın millet. Güne başlamak için ne harika bir yol. Bugün çok yoğun bir programım var. Hadi görünüşüm üzerinde çalışmaya başlayalım. Ay, Mimi bunu öylece yapamazsın. Tamam, bunu senin için temizleyeceğim. Sen çok yaramaz bir kızsın.
Yay.
Ah, bunu da hallettik. Buralarda iyi eğlenceler Mimi. Ben birazdan dönerim. Nasıl görünüyorum? Harika değil mi? Ama daha işim bitmedi. <laughs> İşte bu daha iyi. Olamaz. Bunu unutamayız. Tamam Mimi, beni takip et. Afiyet olsun. Ben de bir şeyler yemeliyim. Formda kalmak benim gibi bir oyuncak bebek için son derece önemli. Aa evet, harika bir iş çıkardım. Ah, bu beni gerçekten yordu. Güzel bir fincan çay zamanı.
Geliyorsun değil mi Mimi? Barbie Hanım, biri sizi arıyor. Ah, tam zamanında. Alo, ben Barbie. Çekim mi yapıyorsunuz?
Ah.
Şimdiden mi? Geliyorum. Bu konuda çok endişeliyim.
Oh.
Merak etmeyin hanımefendi. Bunu yapabilirsiniz. Bir Barbie geç kalamaz.
Hmm.
Bunlarla iyi görünüyor muyum? Ay, hayır, pek değil.
No. Hmm.
Bu daha iyi. Tamam.
Yay. Oh.
Biz de sizi bekliyorduk Barbie Hanım. Buyurun oturun. Şu anda kesinlikle çok görkemli görünüyorsunuz. Ve işte bugünkü elbiseniz. Acele edin ve giyin.
Uh-huh.
Çok sevdim. Aa, ve bir şey daha. İşte. Olamaz. Bu çok büyük bir tehlike. Lütfen biri bana yardım etsin. Merak etmeyin Leydim. Al bunu, seni canavar. Artık güvendesiniz prenses.
Oh.
Ah, Sir Ken, çok cesursunuz. Ve kestik. Ne kadar yetenekli, ne kadar tutkulu. Teşekkürler Barbie Hanım. Filmimiz kurtarıldı. Rica ederim. Sizin için hazırladığımız özel bir hediyemiz var. Aa, çok tatlısınız. Koleksiyonuma ekleyeceğim bir ödül daha.
Yay.
Ben en iyisiyim değil mi? Ama tüm oyunculuklar çok yorucu. İşte bu çok daha iyi. Tatlı rüyalar millet. Yarın görüşürüz. Bu harika bir gün olacak gibi hissediyorum.
Yay. Hmm.
Şimdi ne giymeliyim? Bu çok tatlı ve çok pembe.
Ah.
İyi görünüyorsun Barbie. Aa, yine siz. Ha? Aa, peki. Arada bir imza dağıtmak eğlenceli. Seni seviyoruz Barbie. Harikasın. Pekala. Gerçekten gitmeliyim. Egzersizimi atlayamam. Merhaba, ben Barbie. Şimdi neler yapabildiğime bir bakın. Bize gülümse Barbie.
Ah.
Lütfen, sadece tek bir fotoğraf. Bunun için çok beğeni alacaksın. Aa, evet, harika fikir. Woohoo!
Yay.
Popüler olmayı seviyorum.
Ah, bugün yapacak çok işim var.
Ah.
Hey, o geldi bile.
Hey, o geldi bile.
Ah, şu anda bununla uğraşamam. Popüler olmak kesinlikle çok yorucu. Sanırım biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Biraz ara veriyorum. Bu bavullar çok küçük. Sanırım bir süre selfie'siz kalmam gerekecek. Hah, tamamen hazır. Hoşça kal güzel evim.
Yay.
Sanırım burada kalacağım. Bu eğlenceli olacak. Ama önce biraz kestirmeliyim. Ne kadar sessiz olduğuna inanamıyorum. Muhteşem. Bu tam olarak hayalini kurduğum şey. Çok çalış ve çok eğlen. Benim sloganım bu. Yağmur yağıyor ha? İyi ki Barbie şemsiyemi getirmişim.
Yay.
Ah, işte benim karavanım. Burası gerçekten çok şirin. Barbie Hanım, lütfen uyanın. Ah, üzgünüm. Biraz uyuyakalmışım. Herkes sizi bekliyor. Ah, bu rol için mükemmelsiniz. Sizden tek ihtiyacımız olan küçük bir öpücük. Bu arada partnerinizle tanışın. Bu bizim Ken'imiz. Ay, mümkün değil. Barbie Hanım, burada bir başyapıt çekiyoruz. Şimdi kamera, kayıt. Kimseyi öpmeyeceğim. Ah, böyle oyuncularla boğuşmaktan nefret ediyorum. İşte bu yeterli olur mu? Ah, evet, bu çok daha iyi. Öyleyse başlayalım. Barbie, sonunda buradayım. Seni gördüğüme çok sevindim. Bu sana aşkım. Aa, çok tatlısın. Zamanın sonuna kadar birlikte olalım. Ve kestik. İnanılmazdınız.
Oh.
İyi bir iş çıkardık mı? Evet, inanılmazdınız Barbie Hanım. Ah, ve sen de iyi iş çıkardın Ken. Yani sanırım. Bu güzel, temiz ve profesyonel bir çalışmaydı. Ama çok yorucuydu. Eve dönme zamanım geldi.
Hmm.
Şuna bir bakın millet. Resimde oldukça iyiyim ha.
Yay.
Pekala çocuklar. Kim aç?
Oo, ben. Ben de. Bu şey çok lezzetli.
Hmm.
Evet, çok doydum.
Ah.
Ve hala sizi bekleyen sıcak çikolata var.
Çok güzel.
Pekala Mary, bu senin için. Senin için de bir şeyim var Martin. Ve sana da Ashley.
Çok teşekkürler Polly.
Sizi şımartmaktan kendimi alamıyorum çocuklar.
<laughs> Büyüyünce ressam olmak istiyorum. Bunu ben de yapabilirim.
Görünüşe göre bazı misafirlerimiz var. Christy, yeni ebeveynlerinle tanış. Eğer kabul edersen seni evlat edineceğiz. Bundan sonra senin ailen biz olacağız.
Tebrikler Christy. Oh, bu inanılmaz.
Pekala, hadi gidip eşyalarını toplayalım. Sana bu konuda yardımcı olacağız. Araba dışarıda bekliyor. Bence çok iyi anlaşacağız.
Acaba bir gün benim ailem olacak mı? Belki de yeterince iyi değilimdir. Bir gün seni ziyarete geleceğim.
Hey, bizimle oynamak ister misin?
Uh-huh.
Evet, çok isterim.
Yaşasın.
Yaşasın. Harika bir ekip olduk. Hey, bunu duydunuz mu? Biri bu tarafa geliyor.
Aa, işte buradasın Ryan. Biz senin yeni ebeveynleriniz. Seninle çok iyi ilgileneceğiz. Bizimle eve gelmek ister misin? Kendine ait bir odan olacak. Tebrikler dostum. Pekala, şimdi sıra bizde.
Beni evlat edinmeye mi geldiniz?
Korkarım hayır tatlım. Küçük Tyler'ı evlat edinmek için buradayız. Dışarıda iyi şanslar evlat. Hayat boyu hayalimiz sonunda gerçek oldu. Ashley, sen iyi misin?
Benim de bir ailem olsun istiyorum.
Çok yakında biri gelip seni de alacaktır. Bu arada hadi kendi başımıza biraz eğlenelim. Köpük çok eğlenceli, değil mi? İşte böyle. Çok daha iyi.
Teşekkürler. Lütfen artık biri beni de alsın. Daha fazla beklemek istemiyorum. Pekala. Nasıl görünüyorum? Her zaman bir kızım olmasını istemişimdir.
Uh-huh.
O zaman doğru yere geldiniz hanımefendi. Aa, hepsi çok tatlı. Hey Ashley, seni almamı ister misin? Eminim buna bayılır.
Yaşasın. Evet.
Aa, bir de bağış yapmak istiyorum. Aa, çok teşekkür ederim.
Benim için yaptıklarınız için teşekkürler Bayan Polly. Hey, bakın bu o.
Barbie, seni seviyoruz.
Ha? Bunlar da kim?
Bunlar benim hayranlarım.
İmzanı alabilir miyim?
Yay.
Aa, ben de. Şimdi gerçekten gitmeliyiz. Sen en iyisisin Barbie. Teşekkürler. Pekala tatlım. Burası artık senin odan olacak.
Kendime ait bir her yerim mi var?
<laughs> Yani tabii ki.
Rüyalar cidden gerçek oluyor. Burayı sevdin mi dostum?
Ve sana küçük bir sürprizim var.
Sürprizleri severim.
O zaman acele et ve aç.
Bana yeni kıyafetler almışsın. Artık etrafındaki en güzel kızlardan biri olacaksın. Kalk bakalım Ashley. Ama hala çok erken ve bugün yapacak çok işimiz var. İlk olarak biraz yoga yapma zamanı. Sizi tekrar gördüğüme sevindim Barbie Hanım. Selam. İşte kızım Ashley ile tanış. Merhaba Ashley.
Bunun için biçilmiş kaftan olduğumu sanmıyorum.
Denersen bunu yapabilirsin tatlım. Tüm gücünüzü ortaya koyun kızlar. Bu konuda gerçekten yeteneklisin.
Şu anda oldukça aç hissediyorum anne.
Ah.
O zaman Barbie tarzı bir akşam yemeği hazırlayacağım. Buna bayılacaksın.
Yay.
Aa, sağlıklı yemek böyle bir şey mi?
Pekala, hadi iç bakalım.
Hadi bir deneyelim.
Hmm.
Bu...
Gerçekten iyi. Teşekkürler anne.
Ve şimdi görünüşünle ilgilenme zamanı. Umarım hazırsındır Ashley. İkimize de biraz bakım yapın lütfen.
Ah.
Hemen Barbie Hanım.
Yay.
Bu kulağa hoş geliyor.
Sadece arkanıza yaslanın ve rahatlayın. Yeni görünümünüze bayılacaksınız. Ne de olsa biz profesyoneliz.
Uh-huh.
Şimdi kendimi tıpkı bir masal prensesi gibi hissediyorum.
Wow.
Aa, ben de sizi bekliyordum Barbie Hanım.
Hı? Bu benim için mi?
Güzellik her zaman biraz çaba gerektirir.
O zaman acele etmeli ve üzerimi değiştirmeliyim. İyi görünüyorsun Ashley.
Yine de henüz işimiz bitmedi. Hadi işe koyulalım Barbie Hanım.
Yay.
Makyajınızı mahvetmeyi göze alamayız.
Mmm.
İşte oldu. Muhteşem görünüyor. Ah, parfümü de unutamayız. Şimdi gösteriye geç kalmak üzereyiz.
Tam arkandayım anne.
Yay.
Siz ikiniz harika görünüyorsunuz. Selam Alice. Selam Barbie.
Bu kim?
Aa, sadece en büyük rakibim.
Endişelenme anne. Sen ondan çok daha iyisin.
Hemen döneceğim tatlım.
Bunu görmek için sabırsızlanıyorum.
Wow.
Ah, yine Alice ha? Barbie'yi geri getirin.
Hey, nereye gidiyorsunuz?
Annem inanılmaz.
Tatlım, gösteriyi beğendin mi?
Evet, çok havalıydın.
Yay.
Sen burada ne arıyorsun? Performansımı mahvettin. Bunun bedelini sana ödeteceğim. Ne yaptın sen? Ne iğrenç bir kız.
Bunu yapma anne. O sadece seni kıskanıyor.
Uh-huh.
Haklısın. İyi günler canım. Pekala Ashley. Okulumuza hoş geldin. Hadi birkaç arkadaş edin. Ben de birazdan döneceğim.
Selam millet.
Aa, bakın bu yeni kız. Bizimle uğraşma.
Neden bu kadar kabasınız? Sanırım kötü bir başlangıç yaptık. Oynamak ister misiniz?
Hayır. Kim seninle oynamak ister ki?
Sadece arkadaş edinmek istedim. Burası dolu mu?
Aa, tabii ki öyle. Acele et ve git buradan.
Aa, neden böyle olup duruyor? Selam, ben Penny. Selam, ben Ashley. Bence çok iyi anlaşacağız.
Aa, bu Barbie. Merhabalar. Keşke onun imzasını alabilseydim. Ah, işte buradasın tatlım. Bu onun annesi mi? İnanamıyorum. Ha?
Sorun ne Ashley? Çocuklar bugün bana karşı çok kötüydü.
Müdür bunu duyacak.
Ama sonra yeni bir arkadaş da edindim.
Bunu duyduğuma sevindim tatlım. Ashley, selam.
Nasılsın?
Aa, annenin imzasını almamıza yardım eder misin?
Düşünmeme izin verin. Evet, mümkün değil.
Büyük bir hata yaptık çocuklar.
Aa, Penny, işte buradasın. Hadi gel ve otur. Biliyor musun Ashley? Hep Barbie'nin imzasını almak istemişimdir. Tabii ki. Sadece beni takip et. Anne, yapmanı istediğim bir şey var.
Ne oldu tatlım?
Aa, Barbie Hanım, imzanızı alabilir miyim?
Tabii ki. Kızımın en iyi arkadaşı için her şey. Ve şimdi hadi küçük bir çay partisi yapalım.
Aa, Barbie marka çay.
Hadi için bakalım kızlar.
Aa, bu harika. İşte bu benim annem.
Pekala. Sıradaki yarışmacı lütfen. Fazla etkilenmedim. Tamam, hazırım. Hadi bize neler yapabildiğini göster. Görünüşe göre bir kazananımız var. Bugün muhteşemdiniz Barbie Hanım. Ah, buna pişman olacaksınız. Hey tatlım, bir şeyler atıştırmak ister misin? Ah, yakaladım seni dostum.
Gözünüz onun üzerinde olsun çocuklar.
Tabii ki hanımefendi.
Bunun için size iyi para ödeyeceğim. Pekala, yakında döneceğim.
Biri yardım etsin. Evet, burada kimse seni duyamayacak evlat.
Pekala, bugünün konusu... Bir dakika, Ashley nerede?
Bugün onu buralarda görmedim.
Evet, o burada değil. Barbie Hanım'a haber vermeliyiz. Bir saniye bekleyin. Bunu açmak zorundayım. Ne? O kayıp mı? Hemen geliyorum. Yapamazsın. 5 dakika içinde sahneye çıkmalısın. Ama kızıma ne olacak? Ne yapacağız?
Merak etmeyin.
Onun yerine ben çıkarım. Bundan emin misin? Evet, bununla başa çıkabilirim.
Yay.
O zaman devam et.
Umarım yeni evini seversin dostum. Annem beni bulacak. Bekleyin de görün.
Bekle tatlım.
Sanırım bu tarafa geliyor.
Buradayım Ashley. Şimdi gününüzü göreceksiniz sizi kötü adamlar. İyi misin?
Aa, anneciğim. Bunların hepsi Alice'in suçu.
O zaman hadi onunla ilgilenelim. Hey, neden alkışlamıyorsunuz? Tamam Alice Hanım, tutuklusunuz. Beni özlediniz mi? Hadi bu gösteriyi başlatalım.